Benim dedemin babası Teşkilat-ı Mahsusa'dan Aziz Vefa, bir de hazineden gene memur Lemi Galip. Bunlara bir görev veriyor. Diyor ki ne diyor? Benim diyor hediyeyi diyor başkana diyor götürün diyor.
It's a gift from our Sultan for your president.
Ne yapıyorsun birader?
Ne var yahu?
Elma şekeri gibi çıkarılır mı o be?
E sen fotoğrafı çıkartıyorsun.
Koy ulan şunu yerine.
Tamam ne kızıyorsun ya? Ben mesulüm.
I said to stop the carriage, you son of a bitch!
Ya Zeki abi, ben oraları pek anlamadım ya. Posta arabasından sonra yok bende.
Dur o zaman şöyle yapalım.
Lan arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin.
Talimatname açık. Ceryanı tehlikeyi vuku, emanetleri mabatlara duhulu. Sarı! Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben çıkarayım efendim. Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek. Ben çıkarayım efendim. Buyurun. Lemi Bey. Sikmeseler bari. Güzel. Bak. Tat bakayım. Nasıl?
Şahane. Aziz, güğüme şey yazayım mı? Soğuk içiniz.
Bırak ulan. Milleti zapturapt altına alma. İster soğuk içer, ister sıcak.
Biraz sert olur, olmuyor mu öyle?
Şu isle yüzümü biraz kara yapayım, tam Arap bacı.
Başörtü olsa aynısını yapıyoruz.
Lokum. Turkish Delight. Lokum.
Arap bacıyı anlamadım ama lokum mantıklı geldi.
Buyurun efendim.
Turkish Delight.
Lokum zaten bizden çıkmadır efendim.
Hmm.
İnandınız değil mi Johnny Leş olmadığıma?
İnandım.
<laughs> Suzan Hanım, bir de bizde şey vardır.
Hı.
O silah çıktı mı illa patlar.
Ha.
Olmadı bir şey olmadı. İçeride bıyığı var dediler, duydum.
Ya benim de bıyığım var, ne olacak? Sendeki güzelliği görememişler demek ki.
Ya tabii tabii.
Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazısı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli.
Yarın görüşürüz.
Benim ayağım yok. Aziz Efendi ayağım yok.
Oğlum var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacağım?
Yok, ayağa kalkacağız ya ondan. Heh.
Kalk direkt kalk ya. Şşş. Suzan nerede oğlum?
Ay!
Bana bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup geleceğim. Oldu. Haydi bay bay.
Johnny Leş her yerde seni aradım. Can düşmanımla böyle aciz bir durumda mı karşılaşacaktım?
Hadi. Kız ben de sen şefe bak.
Lemi sakın Suzan'a vurma. Suzan biliyorsun Johnny Leş değil o. Anlattık sana konuyu.
Ha Aziz sakın. Baba dur.
Bana niye sıktın lan?
O kadar karıştı ki.
Kızım.
Ha, baba.
Geri zekalı. Takma sakalına sıçayım senin. Sanki ben anlamadım. <laughs> Çak. Hemen şunu sağlam bir yere saklayalım oğlum.
Bırakın bu ön yargıları ya. Yok deveye biniyorsunuz, yok şu yasak, bu yasak, yok böyle şeyler.
E, dört kadın meselesi var sizde. Ne yapacaksın? Üç tane daha alıp beni eve mi kapatacaksın?
Hep de bunu anlatırlar. Dört kadınmış. Bizde yedi kocalı Hürmüz diye bir karakter var. Kimse ondan bahsetmiyor.
Çaldı ıslık daha da şu tuttu iki tane keçe şöyle eşek. Değil. Onların çanına ot tıkamak benim boynumun borcu olsun. Elması da sattım mıydı? Daha da burada benim tozumu bulamaz it oğlu itle.
Elmasın yerini biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Çakı konuşturdum.
Çak, elmas nerede?
Kasada.
Darısı bekarların başına. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.